Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bugün biz tatile gidiyoruz ve sizlerle beraber tatile gidiş vlogumuz, yani yolculuğumuzu çekmek çok çok istedim. Evet, şimdi arabaya geldik gördüğünüz gibi. Evet, arabaya geldik cidden. Bu kimin? Bu kimin? Benim lan bu. Benim şeyim buraya kalsın. Şimdi Berfin, bu senin, çok belli. Bu bizim. Ya annenle benim. Annemle senin mi? Annemle senin. Hepimizin o bir kere. Tamam hepimizin olsun hadi. Burası benim. Burası adanın. Burası senin de kızım. Bu ne? Bu annenin bu. Neden öyle ayrım yapıyorsun ki baba? Direkt yani alabilirsin normal şeyde. Bu yanımda dursun benim. Telefonum çalıyor. Tamam anne. Bunlar da benim <clears throat> hatırlatayım. Bu da benim yanımda dursun istiyorum. Bu aile bu. Bu aile. Bu yanımızda yani bilmiyorum. Bunu da garaja atak ama. Adanın bölümüne atalım. Adanın bölümüne sığmadığı için burada kalsın. Kızım hadi. Koydum anne, koydum, rahat ol. Ama ben tabletimi alabilir miyim buradan? Ya bu çanta benim yanımda kalsın. Ha, bana da bunu verin anne. Hadi bakalım, geçin arkaya. Ablanız her zaman ortada oturacak. Bu arada yolculukta da değişmek yok yani öyle. Abla sıkıldım. Abla bunu aldım. Değişelim yok. Tamam abla, abarttın iyice. Aynen abarttım. 2 saat yer dilendiğiniz için benden. <clears throat> Babanız var burada. Olabilir baba. Ablanız var burada. Üf, ya. Hadi ya gidek. O zaman bir yerde mola veririz artık. Aynen öyle yapalım zaten. Bir yerde mola verelim. Evet arkadaşlar, bir yerde mola verelim. Öyle tekrar devam edelim. Evet, o zaman duracağımız yerde, yani mola vereceğimiz yerde görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi biz bir yerde durduk. <clears throat> Pek bilmiyoruz bu restoranı, hiç gelmedik daha önce. İnşallah güzeldir. Evet hadi iniyoruz. Şunu ha. Gel adayı atla. Ay ada gel. Ağlama annem, geldik. Gel benim şeye gelsin. Anne geldik mi cidden? Evet kızım, al şunu koy. Üf, gelmeseydik keşke. Niye? Sen gelme. Ay ne yaptın? Sen gelmek istemiyor muydun? Hayır, gelmek istiyordum evet ama. Ya ne güzel, oyunun en güzel yerindeydim. Bu sırada gelinmez ya. Üf, sus kardeşim ya. Zaten senin dırdırını çektik yolda 2 saat biz ablamla. Ay, Bu arada harbiden 2 saat dırdırını çektik yolda. Ben anlamadım yani bu kıza. Diyor ki hayır öf, yeter be sıkıldım sizden. İşte ne biçim oyun oynuyorsunuz? Siz de birazcık öteye kaysanıza ben burada sıkıştım. Sıkıştıysan niye oraya geçiyorsun kardeşim? Ne ya? Allah Allah beni sıkıştırdınız orada bir kere. Bu yayıldı. Ben mi yayıldım? Yürü git. İkimiz de yayılmadık biz ablamla. Sen kendi kendine sıkıştın orada. Öf sus ya. Hey yeter. Kavga etmeyin. Hani kavga mı ediyoruz gibi duruyoruz ya. Kızım. Bu arada Berfin de saçını yine böyle yaptı. Evet ben birazcık sıkıldım o saçma elinden. Tekrar saçımı örgü yaptım ve örgü bana çok yakışıyor bence. Bu arada Berfin'cim senin gözlüklerin. Anne kırıldı demiştim. Ne? Ne ara kırdın? Ay ben onu babama söyledim sana söylemedim mi ya? Hayır. Hani okulda yere düştü kırıldı sonra hoca da dedi işte de sen de çok beceriksizsin dedi. Bir ders giremedim onun için yok yazıldım. Ne? Ne alaka? Bilmiyorum işte. Neyse. Hadi gidelim. Neyse arkadaşlar orada görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi geldik gördüğünüz gibi. Evet geç bakalım sen böyle fıstık. Sen de böyle geç kızım. Ben böyle geçiyorum. Kızım sen tek oturuyorsun <laughs> maalesef. Tamam anne ben tek oturuyorum. Sağ olun Allah razı olsun yani. Tek oturuyorum da hep. Ya ablam niye tek? Siz kötü insanlarsınız. Ablamı tek bıraktınız. İyice saçmaya başladı. Ben menüye bakayım. Merhaba menü alabilir miyim? Çık lan kıza ben servisi buyurunuz efendim. Kardeşim bak menüde ne yapsak bunlara? Bilmiyorum valla. Üf, aman istedikleri bir şey seçerler işte. Hamburger. Bana şundan. Tamam anne. Kızım bana istediğim bir şey söyle. Aynen bana. Tamam. Ve bakar mısınız? Bakarız tabii ki. Ben bakarım yani. Ne kadar garipsiniz ya. Ben şimdi şöyle 2 tane hamburger alıyorum. 2 tane yok. Yani 2 tane hamburger alacağım. Tabii. 2 tane hamburger hazırlayacaksın. Evet. Çok değişik bakıyorsun. Neyse. 2 tane, bir de 2 tane tamam. Bakalım dolabımızda. 2 tane de şu var ya. Evet ona tamam. 2 tane yavrum bu. Hazırla. Köle. Ya ne diyorsun ya sen? Pisliğe bakın.
Evet, iki tane bundan mıymış? Evet. Hazırladım. Al, hazırladım. Ne oluyor be? Ay, iyice kafayı yedim mutfakta. Evet. Bana da bir tane sandviç istiyorum. Tamam. Bekliyorum. Söyledim. Evet, hadi bakalım. Ben götürüyorum. Buyurun efendim, bu sizin yemeğiniz. Teşekkür ederim. Ne hazırladınız değil mi? Neyse. Hamburger efendim şöyle. Aa, teşekkürler. Sonunda ben karar değiştirip ben de hamburger almıştım ama evet, onun da hamburger var. Ha, tamam. Kanka nerede şeyler? Efendim bunlar da evet onların. Aa kızım, bana ne söyledin böyle? Anneniz miydi? Sana ne ya? Üf, kızla konuşulmuyor ki. Sus be. Allah Allah. Neyse, yiyelim. Hadi gidelim artık. Bay bay arkadaşlar. Biz gidiyoruz. Durun çocuklar, hesabı ödeyin hadi. Tamam, ben gidiyorum, hesabı ödüyorum. Siz şey yapın. Kardeş, ben hesabı ödeyecektim. Ha tabi abi tabi. Abi o güzel kız sizin kızınız mıydı bu arada? Sana ne kardeşim? Üf, anne hadi gidelim ya, bu boş ağızlarla konuşmak istemiyorum. Kızım benim. Hadi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, biz arabada çekeceğiz yine. Arkadaşlar şimdi <coughs> Meyra ve Ece koşarak geliyorlar. Ya ben yetişeceğim ilk. Ya, çık şuradan be. Aa, hayvan ya çık. Aa anne. Evet. Merhaba anne. Merhaba anneciğim. <laughs> Merhaba baba. Siz ne için koşuyorsunuz? Bir daha anlatır mısınız? Ya bir şey için koşmadık biz abla. Ses kesini. Aa, bana mı ses kesiniyorsun? Sus. Ya arkadaşlar ön koltuğu kapmak için koşuyorlardı. Annem oturduğunu görünce bir hayal kırıklığı tabii ki. Ay. Üf. Anne bir kere ben... Hayır. Olmaz, çocuklar oturamaz buraya. Ama anne ben oturabilirim değil mi? Evet, sen oturabilirsin. O zaman bir kere ben gelebilir miyim? Dur, çalıştırma arabayı, gel. Tamam. Hay Allah. Sonunda istediğim oldu ya. Hadi geç. Ver bana kamerayı anne. Ya bir dur. Heh. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Annem, annem. Çocuklar durun, boğulacağım.
Üf, neyse. Sana bu ilgiyi göstermiyor diye kıskanma canım. Ben sizi kıskanacağım. <laughs> Güleyim de boşa gitmesin. Kardeşim sen iyice kendine bir şey sanmaya başladın ama neyse. Ben mi kendime bir şey sandım? Sen kendine bak lan. Aa. Neyse arkadaşlar, bence biz gidince görüşelim, olur mu anne? Valla bilmiyorum kızım ya. Artık valla yoruldum da ne zaman gideceğiz? Beni araba tutmaya başladı yavaştan. Sen ne zaman araba tutmuyor? Beni arabayı sürünce tutmuyor. E sen sür. Anne sür. Anne evet şey. Anne aman şüme kaza maca yaparız. Ya sus bir kere. Sen bir kere bile gördün mü benim annemin sürüşünü öyle konuşuyorsun? Dur dur durdurayım. Heh, geç hadi. Ben arkada oturmak istiyorum zaten. Aa tamam. Hadi bismillah. Ama bu şey değil mi? Tamam. Otomatikmiş. Evet otomatikten güzel sürüyorsun sen. Evet gidiyoruz şimdi. Oha annem çok güzel sürüyor maşallah. Pü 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 pü. <laughs> Ya kardeşim sürücüyle konuşulmaz. Yok yok bir şey olmaz. Benim dikkatim dağılmaz öyle kolay şeylere ama. Neyse. Şimdi o zaman arkadaşlar dediğim gibi yapalım bence anne. Öyle mi yapalım? Aa. Tamam o zaman arkadaşlar biz bir gidelim. Zaten bundan sonra mola vermeyiz değil mi? Hayır bence vermek direkt gidek ya. Değil mi kızım? Bence de vermeyelim. Gidelim. Bence de. Abla kucağına geleyim mi? Ne olursun. Öyle gelsin. Hayır kızım. Öyle olmaz. Ne olmaz anne? Öyle de olmaz. Tamam arkadaşlar o zaman biz gidince çekeceğiz. Öpüyorum. Video durarsa. Video durmuyor ya. Niye video durmuyor? Ya uygulamada sıkıntı çıktı galiba arkadaşlar. Hiçbir videom durmuyor. Az önce de durmadı. Şey, anlamadım. Ya dursana be. Aa parmağımı mı algılamıyorsun? Ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar hepinize merhaba <laughs> tekrardan. Biz anca geceye ettik yani gelene kadar. Çünkü çok uzun bir yoldu. Ve trafik de olmaya başladı zaten bir ara. Onun için çok şey yapamadık. Evet arkadaşlar, ay ateşi niye yanıyor? Anne artık çıkalım. Kızlar hadi gelin. Anne deniz çok güzelmiş ha. Tamam hadi vlogumuzu çekeriz yarın. Zaten biz buradayız. Yani bura bizim, biz burayı satın aldık yazlık. Yani bura yazlığımız aslında bizim. Hiç gelmemiştim ama. Anne ya. Of.
Yani yazlığımız dediğim şöyle benim abimin burası. Evet. Aa, dayım buraya bir şeyler koymuş. Hadi hadi çıkalım artık. Ay geldim valla, o kadar yoruldum ki. Ay anne gel buraya. Anne ne yapıyorsun anne? Hadi hadi yukarı artık uyuyak ya. Tamam baba, biz relax baba, relax. Arkadaşlar o zaman yarın görüşürüz yarınki videomuzda. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Video biterse. Allah'ım video bit. Arkadaşlar video bitmiyor. Video bitmiyor.